Bu hurafeler en çok geleneksel İslami kaynaklara girdiler. Geleneksel İslami kaynakları bu sefer birçok Müslüman Kur'an'ı bir kenara bırakarak bu geleneksel İslami kaynakları kendilerine rehber edindiler. Biz şimdi bu geleneksel İslami kaynaklara baktığımızda bunların en önemli özelliği içerisinde Peygamberimizin hiçbir zaman söylemediği, hiçbir zaman uygulamadığı yöntemlerin olması, uygulamaların olması, anlatımların olması. Mesela herhangi bir yerine herkes açıp bir baksın, birçoğunda bunların hemen hemen her şeyin cezası ölümdür. Mesela namaz kılmayanın, işte oruç tutmayanın, sakalını kesenin, hatta din değiştirenin cezası ölümdür. Veya bir Musevi'yi, bir Hristiyanı, hatta farklı mezhebe mensup olan bir Müslümanı mesela asmak, kesmek, bombalamak, öldürmek, havaya uçurmak mesela caiz görülür. İnsani uygulamalarına bakıyoruz, yine bunlar da çok vahşi yani. Örneğin kadınlarla ilgili uygulamalarına bakıyoruz. Kadınlar köpeklerle, işte domuzla eşdeğer tutuluyor. Aklı olmayan cehenneme gitmesi gereken varlıklar olarak görülüyor. Şimdi dini bu şekilde müşrik dinine çevirince tabii ki İslam aleminin üzerine bela gibi yağmur yağıyor ve tabii ki bunlarda bir hayır var. Allah kaderde, adetullah içerisinde bunu bu şekilde yaratıyor ve Peygamberimiz 1400 yıl öncesinde İslam'ın bu şekilde bir bozulmaya, İslam alemindeki bir bozulmaya uğrayacağını zaten dikkat çekmiş. O yüzden Peygamberimiz Mehdi ile müjdeliyor İslam ümmetine. Hazreti Ali de Peygamberimizden naklettiği bir hadiste Hazreti Mehdi'yi beklemek ibadetlerin en üstünüdür diyor. Çünkü Hazreti Mehdi geldiğinde tüm bu hurafeleri, bidatları kaldıracak, İslam'ı gerçeğine döndürecek ve o zaman da İslam alemi bu cehennem gibi bir ortamdan kurtulup cennet gibi bir ortama kavuşacak inşallah. Şimdi Peygamberimizin bir hadisinde Peygamberimiz şu şekilde bahsediyor Hazreti Mehdi'nin özelliğinden. İmam Sadık'tan naklediliyor. Mehdi Allah'ın peygamberinin yaptığı şeyi yapacak. Yani peygamberin putperestliği yok etmesi gibi o da aynı şekilde mevcut bidatları yok edecek ve sonra İslam'ı yeniden kuracak diyor. Bu çok önemli, yani İslam'ı Kur'an ahlakını yaşanır hale getirerek tüm Müslümanların üzerine bir bereket ve nur yağacak inşallah. Bir başka bir hadiste de şöyle söylüyor Peygamberimiz, İnsanlar Kur'an'ı kendi nefislerine göre yorumladıkları zaman Hazreti Mehdi onların düşüncelerini Kur'an'a doğru yönlendirip onu Kur'an'ın gerçeklerinin hizmetine sunacak. Sonra size kitap ve sünnetin nasıl unutulduğunu gösterecek ve onun canlı anlamlarını ihya edecek diyor.
Maşallah.
Maşallah. Tabii ki şimdi şunu da düşünmek gerekiyor. Hazreti Mehdi Aleyhisselam bu mücadelesini yürütürken böyle rahatlıkla yürütmeyecek. Bağnazların çok baskısı olacak, mürtetlikle, İslam'dan çıkmakla itham edecek, birçok suçlamalar yönlendirecek. Fakat Hazreti Mehdi'nin kararlılığı Kur'an'ın ayetlerini esas alıp, Peygamberimizin sünnet-i seniyesini esas alıp, Bu tür ithamları hiçbir şekilde şey yapmayacak, değer vermeyecek. Doğru bildiği yolda devam edecek inşallah. Zaten Peygamberimiz bunun böyle olacağını da yine bize 1400 yıl öncesinde müjdelemiş. Şöyle diyor Peygamberimiz: halkın kişisel reylerini, yorumlarını boş verir, Kur'an'ın hükmünü icraya başlar diyor. Yani Peygamberimiz her adımını bunu tarif etmiş 1400 yıl öncesinde. İşte şu anda Müslümanlar Mehdi vesileyle dini gerektiği gibi saf haliyle Kur'an'ı yaşayacaklar inşallah. Allah Hz. Mehdi'yi vesile ederek İslam alemi üzerindeki tüm bu belaları savacak İnşallah. Çünkü bir yönüyle de baktığımızda İslam alemindeki bu belaların en önemli sebeplerinden birisi zaten Kur'an ahlakından uzaklaşılmış olması. İşte bu belaları eğer Müslümanlar bir ihtarı ilahi olarak görürlerse o zaman Kur'an'a yönelmeleri daha hızlı olur. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın uygulamalarına, fikirlerine yönelmeleri ve sahip çıkmaları daha kolay olur.